Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Oyun Diyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün Rocket League turnuvasına katılıyorum tek başıma arkadaşlar. Abim gelemeyecek. Üzgünüz. Evet arkadaşlar. Çok üzgünüz be. Bari biz kendimiz oyunumuzu oynayalım ya. Ne yapalım? Botla oynarız. Ay. Evet arkadaşlar. Sesim geliyordur inşallah. Bir tane yorum atın sesim geliyorsa. Evet lütfen bir yorum atın. Sesim geliyorsa. Sağ üstte bir yazacak zaten yorum. Evet. Bu ayarlar olmamış. Maçtan ayrılalım diyelim. Turnuvada ayrılacaktım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, top tipi yıl dönümüymüş. Yıl dönümü yapmayalım da deniz topu yapalım ha. Oyun hızı. Evet. Varsayılan diyelim. Evet arkadaşlar, 5 dakika. Son 5 dakika turnuvaya çok heyecanlıyım. Bir keresinde arkadaşlar yayın çekmeden çeyrek finallere gitmiştim tek başıma. İnşallah bugün de bir çeyrek finali alırız diliyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, çok heyecanlıyım şu an. Sesim geliyordur inşallah. Deniz topu. Bir dakika arkadaşlar ya, çok unutkanım ben. Biliyor musunuz? Ne sence? Arkadaşlar bilin ne sence? Evet, turbo. Bildiniz. <laughs> Tur destek gücü, tur maç oyunları, oyun hızı. Ne yapacaktık? Maksimum zaman hızı, maç oyunları, bir oyun, oyun hızı, top hızı, deniz topu, tekrar devam yakın sonrası çekimi.
Gümbürtü, destek ayarları, şarjlı, hızlı, yok, sınırsız. Ben bir şey oynamadım değil mi? Sadece oy. Evet arkadaşlar. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Son 3 dakika. Son 3 dakika. Dur şimdi bak. Dur, top kamerasında olmadan yapacağım. Oo, çok güzel atılıyormuş ha. Deniz topuyla. What? Va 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 va. Vay be. Şarkıya. Oh my god. Evet arkadaşlar. Deniz topuyla güzel atılıyormuş. Ya direkten gol atmak istiyorum var ya, o benim hayalim ya. Ama bir keresinde atmıştım. Evet arkadaşlar. Bir keresinde atmıştım böyle direkten. Dur, bu olmadı. Bu olmadı ama. Ama bu hiç olmadı bence. Şöyle yapacağız bak. Boom. Ya of. Evet arkadaşlar, Rocket League üyesi olanlar lütfen bana istek atsın. PlayStation 4'ünüz varsa bana istek atabilirler. PlayStation 4 Pro veya istek atabilirsiniz. Attım işte sonunda. Evet. Adım böyle. Ama türkü yazmayın. PlayStation 4'ten arka çık isteği atın. Sadece hepsi küçük harfle birleşik. Teknik Erali yazın lütfen. Rica ederim.
Arkadaşlar son 50 saniye. Son 50 saniyeye yaklaşıyoruz. Rocket League turnuvasındayız be. Çok heyecanlıyım. İlk defa girmiyorum tabii ki de bilmeyenler için. Ve gene attım üst direkten. Kaydırmak böyle şöyle hızlanıyorsunuz. Kareye basılı tutuyorsunuz. Şöyle kaydırıyor. Aynı Need for Speed'deki gibi yani. Need for Speed bilenler. Oynayanlar. Need for Speed eskiden oynuyordum PlayStation 3'ümde. Şimdi şöyle bir direkten gol olur mu? Olur. Arkadaşlar son 30 saniyede 30 saniyede çıkalım diyorum. Olur bence. Şöyle bir gene direkten atmaz mıyız? Uuu, ah. Gene olmadı. <laughs> Ben ne diyorum ya? Tamam, sesim geliyormuş herhalde. Arkadaşlar yeni gelenler, sesim geliyorsa lütfen bir tane yorum atın. Lütfen. Sesim geliyorsa bir tane rastgele bir yorum atın. Göreyim. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Evet, sesim geliyormuş herhalde. Isık güdümlü de bak yorum attılar, evet. Güzel. Ne oldu ya? İnternette bir şey mi oldu? Bakalım. Arkadaşlar sesim gelmiyor herhalde. Ben şu anda bakamam da. Arkadaşlar sesim... Şu an ben... Dur, ücretsiz var mı? Ben bunu almıştım zaten. Jagger paketi. Başlangıç paketi ne? O. Bu. Kaydırıncaymış bu. Oo. <laughs> Güzelmiş. Özellikle neye bastım ben? Oo! Aa! Adamlar aldı. Delik.
<laughs> Ya çok komik. Dur buna bakalım. İz. Yani turbo. Turbo değil mi? He şeymiş. Çok nadir izmiş. Oo ama bu çok güzel ya. Animasyonu çıkartmalara bayılıyorum ya. Evet. Bunun gibi. Animasyonla tekerlek. Bunlar bayılıyorum. Tam 3 dakika var. Hemen şöyle maçımıza girelim. Bu arada tekiz ha. Tekim ben. Birebir dedi de. Ben tekim. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur ya. Of. İnşallah sesim geliyordur var ya. Oh ne oluyor lan? Lan bir şey oluyor. Oh bu ne? Abi bu ne? Durmuyor. Ah! Şu an ben çok kötü bug'a girmiştim az önce. Allah Allah. Ne oldu lan? Ama az önce ne oldu ya? Vallahi çok garip. Abi şu an... Ya dursana. Ha? Oho. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Öğlen dişim çıktı arkadaşlar. Biliyor musunuz? Dişim çıktı. İkinci dişim çıktı arkadaşlar. İkiye gidiyorum bu arada. Bilmeyenler. İkiye gidiyorum ama iyi oynuyorum ha. Fortnite'da falan. PES'te, PES 20'de siz görmüştünüz mü? Hatırlıyorum, hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar Lightstone videosu gelecek mi bilmiyorum. Çünkü o boss bir tane boss var. Onu hiç geçemiyorum arkadaşlar. Video ben yayın videoda da çekemem. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Gelmeyebilir Lightstone. Evet. Son 50 saniyeye giriyoruz. Şuradan bir direkten gol gelir mi? Gel. Ah. <laughs> Bilerek atmadım ben arkadaşlar. Dur şöyle resetleyeyim. Aa, resetlenmiyor.
Oo! Kupa kazandım. Kupa kazandım. Roket doldurucu. Roket doldurucu. 104 kupamız oldu. Toplam 104. PlayStation'ı 1 Mart'tan beri oynuyoruz mu ya arkadaşlar? Oradan bir direkten golü gelir mi? Gelir. Hem de muhteşem gelir. 6-0. Yeniyorum adamı. <laughs> 6-0. Boşu yeniyorum. Boş. Adamın adı boş. <laughs> Direkt yapıyorum arkadaşlar. Bak vurulmuş gibi. Vurmamış gibi yapıyorum bak arkadaşlar. Wow. Bir gene vurmadım. Şöyle kaydırılır mı? Oo, çok güzel kendime. Orta açtım. Kurtar kurtar. Hayır. Ya. Oh, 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 oh. 2 saniye kalmıştı. İnşallah gitmemiştir turnuva. Ah, tamam. O plan Takumi ne ya? O plan Takumi ne ya? Secde Takumi, o plan Takumi. Aynıyız. Ya abi en sevmediğim harita da gelmez ya. En sevmediğim harita ya. En sevdiğim diyorum. Hazırlanmak için çarpıya bas. Biliyoruz onu yani. Bak adama dur. Azerbaycanlıyız bu arada. Aa, bak adama ne yapıyorum? <laughs> Parti yapıyorum. Parti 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 parti. Oo uçtum. Oy! Ben nerede kaldım? Alo. Ben nerede kaldım ya? Ha, sonunda geldim. Gene uçayım da bari gideyim. Yoluma gideyim.
Ya gene kaldım, bug'a girdim. Ya çık. Ya böyle bir şey yok. Ha. Oo! Ya rekoru kıracaktım var ya. Ya. Dur. Kırdım, kırdım, kırdım işte, yaptım. <laughs> Aa, yerin içine giriyorum. Hadi bak. Aa, ne oldu? Ha, maç başladı. Aa, ben burada kaldım ha. Gideyim bari. Evet, turnuvamız başladı. İyi seyirler arkadaşlar diliyorum. Turnuvası kazananı var mı bizde? Yok ya la. Abi şuradan çıkaralım bir ya. Gol mü atacağız yoksa? Aa, gol. Hayır. Hayır. Kanka, hayır. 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 Ya böyle bir şey yok ya. Ya. Abi şu an hiçbir şey demiyorum ya. Ya vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Ya böyle bir şey yok. Abi. O bu ne? Ya adamlar hile ya. Ya var ya, bir şey demiyorum. Helal be. Oo, ha. Ha. Oh.
Hadi. Ya. Abi ya. Ya. Oy. Var ya. Şu an çok şanssızım ya. Şu an vallahi çok şanssızım ya. Şu an çok şanssızım var ya. Şu an öyle bir şanssızım ki. Ya çok şanssızım işte. Ne? Çok şanssızım ya. Şu an öyle bir şanssızım ki. Ya çok şanssızım işte. Ne? Çok şanssızım ya. Gol mü? Böyle bir şey yok. Ben şu an kaleyi bulan şut yaptım, adam kurtardı ya. Hayır. Hayır. Ya abi. Şu an gene gol yedik ya. Abi ya böyle bir şey yok ya. Ya uf, teslim olmayacağım ya. Yasaklanırım turnuvadan. Sonra. Abi bizimki efsane. Usta usta. Bu nasıl bir noob? Adamlar 2017'den bile oynuyormuş ya karşı takımdakiler. Oyun 2015'te çıktı. Oh! Hayır. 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 Abi. Ya abi ya. Of ya. Bari onu kurtarsaydım ben ya o Fitix. Abi bir şey demiyorum size ya. Hadi lütfen gol atalım. Sadece bir tane gol istiyorum. Sizden bir tane gol istiyorum ya. Bir tane gol. Bir tane gol. Bak git. Oo helal be. Bildiğin kurtardın. Aa kurtarmış zaten. Destans kurtarmış hem de. Destans kurtarmış ha. Ya Ya çok gıcık oluyorum. Yenildik be. Abi. Heyecanlandım ya. Yayın çektim. Heyecanlandım. Çok heyecanlandım ben de ya. Turnuvayı yeneceğimizi düşündüm. <laughs> Sanki yenecektik turnuvayı. Bari onu kurtar. Bari onu kurtar ve de... Ha, kurtarış. Ah be. Bari bir tane bir gol isteyin. Bir tane gol ya. Oh, hayır. Bir tane gol atıyordum. Bir tane gol atıyordum. İnanamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna erdik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için üzüldüm. Like atıp beni mutlu edersiniz ya. Lütfen. Beni mutlu edin lütfen. Like atın ya. Yorum yapın. Abone olun. Lütfen abone olun benim için. Lütfen arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok üzgündüm. Görüşürüz.